Musmutlu bir gün diliyorum hepinize arkadaşlar. Bugün çok güzel iki renkle çalışabileceğiniz, yine çok amaçlı kullanabileceğiniz bir model anlatımı yapacağım. Bebe ipi anti-peeling özellikle yumuşak bir dokuya sahip, hardal ve beyaz olarak renk seçimini yaptım bugün. Tığ olarak da 2 ve 2,5 milim seçtim. Hangisiyle rahat örebilirsem onunla deneyeceğim arkadaşlar. Sizler de hangi alanda çalışacaksanız ip ve yine elinizin, ipinizin durumuna bağlı olarak tığ seçimini de yapabilirsiniz. Hemen örgü anlatımına geçelim. Hadi bakalım, hepimize kolay gelsin. 7'nin katları artı 3 şeklinde zincirimizi çektik. Şimdi geri döneceğim. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincire başını dolamadan battım. Ve sık iğne. Bir sonraki zincire battım. İkinci sık iğne. Bir sonraki zincire battım. Üçüncü sık iğnemi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincir yuvasına sık iğne olarak battım. Bir sonrakine batıyorum ve bir sonrakine battım. Sık iğne sayısını 3'e tamamladım. 3 tane sık iğne ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Alttan 1, 2, 3, 4 tane zincir atlayıp 5. zincir yuvasına battım. Bir tane sık iğne, bir sonrakine batıyorum. İkinci sık iğnemi kapattım. Bir sonrakine battım. Üçüncü sık iğnemi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Alttan yine 4 tane, 1, 2, 3, 4 tane zincir saydım. 5.sine battım. 3 tane yan yana sık iğne örüyorum. Zincirden sonraki sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonunu 3 tane sık iğne ile tamamladım. İlmeğimi uzatıyorum açılmaması için. Beyaz rengime geçiş yaptım. Bakın yine aynı yönden tığımı geçirip ipimi sabitliyorum.
Hemen yandaki sık iğne tepesine battım. Bir tane sık iğne, bir sonrakine batıyorum. İkinci sık iğne, bir sonrakine battım. Üçüncü sık iğnemi ördüm. Burası önemli. İlmeğimi doladım. Bakın üstteki 7 zincirimiz değil, altta bıraktığımız 4 zincir üzerine 4 tane trabzan öreceğiz. Onu da şu şekilde şöyle çeviriyoruz. İlk zincir yuvasına battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. 4 tane zincir bırakmıştık. Dördüne de batarak ikili trabzanımı ördüm bakın. 7 tane zincir onun önünde kalacak ve hemen sırası gelen sık iğne tepesine batıyorum. 1, bir sonrakine battım. 2, şöyle yapayım, ipim kaydı. Bir sonrakine battım. 3. 3 tane sık iğnemi ördüm arkadaşlar. Bir kez daha göstermek istiyorum. İlmeğimi doladım. En alttaki 4 tane bıraktığımız zincir üzerine trabzan uygulaması yapacağız. Bakın şöyle çevirebiliriz. Sırası gelen ilk zincir yuvasına battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. 4 tane zincir atlamıştık. Bu sırada onun üzerine ikili trabzan örüyoruz. Bakın örgümün şöyle çevirdim düz tarafını. Sırası gelen burada 3 tane sık iğne var. Her birinin üzerine batarak yine sık iğne şeklinde burayı tamamlıyorum. Bu sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet, sıramın sonunda 3 tane sık iğne ile bu sıramı tamamladım. Şöyle görünüm olarak ön kısmı bu şekilde arkadaşlar. Arka kısmı da bu şekilde örgümün. Şimdi yine beyaz rengim ile devam ediyorum. Bir zincirimi çektim, örgümü çevirdim. İlk sık iğne tepesine batıyorum ve kapattım. Bir sonrakine battım ve kapattım. Bir sonrakine battım, kapattım. Bir sonraki trabzan tepesine battım ve kapattım. Bir sonraki trabzan tepesine battım ve kapattım. Yani bu sırada tüm trabzan ve sık iğnelerin tepesine yine sık iğne olarak sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu sıramız bu şekilde.
Sıramın sonuna geldim. Burada beyaz ilmeğimi uzatıyorum açılmaması için. Ve sarı ilmeğime geçiş yaptım. Bir zincirimi çektim. Bakın ilk sık iğne tepesine geçiş yapıyorum. Şöyle yapayım. 1, 2, 3 zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bir sonraki sık iğne tepesine battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Başlangıçta yaptığım zincirle birlikte 3 tane ikili trabzan örmüş oldum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Örgümü şöyle ön yüzünü çeviriyorum. Bakın burada zincir bırakmıştık. 7 tane zincir çekmiştik. Onun tam ortasına sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İlmek doladım. Bakın burada son sarı trabzanımızdan itibaren 1, 2, 3, 4 tane sık iğne sayabilirsiniz. Sonraki 5. sık iğne tepesine ikili trabzan. İlmek doladım. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Yani yan yana 3 tane ikili trabzan ördük. 1, 2, 3 zincir. Örgümün düz yüzünü çeviriyorum. Buradaki 7 zincirin tam ortasından tığımı geçirdim. Sabitledim sık iğne ile. 1, 2, 3 zincir. İlmeğimi doladım. Son trabzanımdan itibaren 4 tane sık iğne sayıyorsunuz burada. Beşincisine battık. Yan yana 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bu sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterelim bakın. Ön yüzü bu şekilde. Şu an arka yüzündeyiz. Sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Sıramın sonunu 3 tane ikili trabzan ile bitirdim. Yine sarı rengim ile devam ediyorum. Örgümü çevirdim. Bir zincirimi çektim. Trabzan tepesine batıyorum. Sık iğne. Bir sonrakine battım. Sık iğne. Bir sonrakine battım. Sık iğne. Burada 3 tane sık iğne ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Başını dolamadan sonraki trabzan tepesine geçiş yaparak trabzan tepelerine 3 tane sık iğne örüyorum. 2 ve 3. En başta yaptığımız işlemin aynısını tekrar etmiş oluyoruz bu sırada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Trabzan tepesine geçiş yapıyorum. 3 tane sık iğne örüyorum.
Bu sıramız da bu şekilde. 3 sık iğne 7 zincir, 3 sık iğne 7 zincir. Sıramızın sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sıramın sonunu 3 tane sık iğne ile bitirdim. Burada ilmeğimi uzatıyorum açılmaması için ve diğer taraftaki beyaz ilmeğime geçiş yapıyorum. İlk etapta 1, 2, 3 zincir çektim. Başını dolamadan ilk sık iğne tepesine geçiş yaptım. Bir zincirimi çektim. Bakın buradaki 3 tane sık iğne üzerine yine sık iğne olarak bu sefer beyaz rengim ile batıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğnemi ördüm. İlmeğimi doladım. Bu arada örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle örgümü çevirdim. Bakın. Beyaz trabzanlar üzerine yine trabzan öreceğim. İlk trabzan tepesine tığımı geçirdim. Ben 3 seferde yukarı çıkacağım. Sizler ikili trabzan yapıp boyunu büyütebilirsiniz. 3 aşamada yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzan tepesine battım. 3 seferde yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine batıyorum. 3 seferde yukarı çıktım. İlmek doladım. Son trabzan tepesine de batarak buradaki trabzan kısmını ördüm. Ve sırası gelen 3 tane sık iğne tepesine yine sık iğne örüyoruz. 2 ve 3. Bakın şu şekilde. Örgümüzün arkası bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde. Bir kez daha gösterelim. İlmeğimi doladım. Şu kısmı şöyle bükebilirsiniz veya rahat örebilmek için örgünün arka yüzünü çevirebilirsiniz. İlk trabzan tepesine battım. İsterseniz 2 seferde kapatın, isterseniz 3 seferde. 2 seferde de kapatırken uzunca çekiyoruz arkadaşlar. Buranın eşit olabilmesi için. Ben o yüzden üçlü trabzan tercih ettim. Bir sonrakine battım. İkinci trabzan, ilmek doladım. Bir sonrakine battım. Üçüncü trabzan, ilmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. Dördüncü trabzanımı ördüm. Şöyle çevirdim örgümü. Sırası gelen 3 sık iğne tepesine de sık iğnemizi ördük arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonunu 3 sık iğne ile bitirdim. Örgümü çeviriyorum. Yine beyaz rengim ile bir zincirimi çektim. İlk sık iğne tepesinden sıramın sonuna kadar hem trabzan tepesine hem sık iğne tepesine bu sıramız için sık iğne olarak örüyoruz arkadaşlar sıramızın sonuna kadar. Sıramın sonuna geldim. Burada beyaz ilmeğimi uzatıyorum açılmaması için ve sarıya geçiş yaptım.
Bir zincirimi çektim. İlk sık iğne tepesine batıyorum. 1, 2, 3 zincir ile yukarı çıktım. İlmeğimi doladım. Sonraki sık iğne tepesine ikili trabzan. İlmek doladım. Bir sonraki sık iğne tepesine ikili trabzan. Zincirle birlikte 3 tane oldu. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Örgümü şöyle çeviriyorum. Bakın burada 7 tane zincir bırakmıştık. 7 zincirin tam ortasından tığımı geçirdim. Sık iğne. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Son sarı trabzandan itibaren burada 1, 2, 3, 4 tane sık iğne atlıyorum. 5. sık iğne tepesine ikili trabzan. İlmek doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Bir sonrakine battım. İkili trabzan. Yan yana 3 tane ikili trabzan ördük. 1, 2, 3 zincir. Örgümün ön yüzündeki zincirin tam ortasından tığımı geçiriyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir, ilmek doladım. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne atlayıp beşincisine batıyorum. Yan yana 3 tane ikili trabzan. Zaten model kendini artık tekrar ediyor arkadaşlar. Modelimizin ters yüzü bu taraf, düz yüzü bu taraf. Örgümüzü nasıl bitireceğiz onu da göstermek istiyorum. Beyaz rengim ile sık iğne olan sıramdayım arkadaşlar. Bakın hemen ilk sık iğne tepesinden başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemi ördüm. Başını dolamadan bakın şöyle çevirdim örgümü. Burada 7 zincirim vardı. Zincir ortasından geçiş yaptım. Ve tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne ördüm. Örgümün ön yüzündeki 7 zincirin tam 7 tane zincirin tam ortasından geçiş yapıyorum. Bağlantı yaptım. Tekrar sırası gelen sık iğneden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne ördüm.
7 zincirin tam ortasından, sarı olan zincirin tam ortasından geçiş yapıyorum. Bağlantı yaptım. Yine 7 sık iğne öreceğim arkadaşlar. Son kısım bu şekilde. İsterseniz böyle de yapmayabilirsiniz. Seçim sizin. Evet arkadaşlar, bugün hardal sarısı ve beyaz olarak kombin yapmıştık. Şöyle göstermek istiyorum. Ben çok beğendim bu modeli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Üstünü zincirli kısmı renkli olarak çalışabilirsiniz. Tabanı beyaz olarak çalışabilirsiniz. Modelimizin her iki tarafını kullanabilirsiniz. Böyle farklı 3 boyutlu duruyor. Arkası kutucuk şeklinde. Ön tarafı da bu şekilde. Yine fikir olması adına gösteriyorum. Üstteki zincirli kısmı beyaz, tabanı renkli çalışabilirsiniz. Onun da arkası bu şekilde arkadaşlar. Her iki tarafını kullanabileceğiniz çok şık bir model paylaştık bugün. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar sevgiyle kalın.